Evet. İşte bu telefonla size bütün bölümleri çekiyorum. Hak ediyor muyum? Önce hak etmiyorum. Çünkü emeklerimin karşılığını alamıyorum ama alıyorum diyebilirim. Arkadaşlar sizlere nasıl ajanların doğuşu, nasıl şeytan ikizim beni çağır bölümlerini çektiğimin hepsini anlatacağım. Zaten anlatmam lazım. Videonun içeriği bu yani. Konusu bu. Evet. Ve arkadaşlar size şöyle bir haberim var. Yarın üçüncü sezon başlıyor. Otomatik yani. Otomatik de ben daha düğmeye basmadım tabii. Düğmeye basınca başlayacak. Evet arkadaşlar. Şu an arkadaşlar bölümü çekecektim. Ya ama zamanım olmadı tabii. Ama bölümü yarından itibaren çekimlere başlayacağım arkadaşlar. Siz de bölümlerin hepsini izleyebileceksiniz. Yani üçüncü sezonu bu kadar beklediniz yani. Değer yani değil mi? Değer bence değer. İnşallah daha iyi görüntülemeler alırız. Çünkü bayağı düş, düşmüşüz şeyde kanalımızda. Bazıları aboneden çıkıyor. Lütfen abone ve like atın. Evet arkadaşlar, o çok önemli. Şimdi arkadaşlar size bir şeyden bahsedeceğim. Siz CapCut biliyor musunuz? CapCut. Evet. Şimdi size birincisini anlatacağım. Şimdi ama ilk önce CapCut'u anlatmayacağım. İlk önce sizlere e, tabii sizlere ilk önce arkadaşlar tabii şu an akşam, tabii ben bunu akşam çekiyorum. Evet arkadaşlar. Ben şu an nerede, mekanı nasıl çekiyorum ve şimdi nasıl yapıyorum. Şimdi size onları anlatacağım arkadaşlar. Şimdi ilk önce evet, şuradan bir çıkalım. Kapı kırılmış. Fakir fakir fakir. Neyse. İlk öncelikle arkadaşlar ben bölümleri nasıl çekiyorum biliyor musunuz? Şimdi tuvaletteyim tabii. Ailem var. Ailece geçiyoruz. Ve onlardan gizli çekiyorum tabii. Şu an dışarı yani bir sürü ses var o yüzden. Arkadaşlar şimdi ben ilk öncelikle bakın başka bir karakterden başka bir karaktere zorla geçiyorum. Tabii ben şu an Serdar'ım. Şu an yönetmenim. Evet arkadaşlar. Şimdi mesela şeytanla canlandıracağım. Ama bu biraz garip olacak ama. Şimdi. Şuna bak. Ne kadar da şey yapıyor. Evet arkadaşlar böyle. Şu an bu benim kendi sesim. Çünkü bu benim sesim. Evet. İşte böyle canlandırıyorum karakterleri. Evet. Arkadaşlar. O zaman ben nasıl yani montaj yapıyorum ve nasıl canlandırıyorum karakterleri. Şimdi arkadaşlar burada bir tane var değil mi? Şimdi bakın, bakın ben ne yapacağım, size bir kıyak, kıyak yapacağım. Şuna bak. Demek o tavşan.
Evet, şu an iki tane kötü ajan vardı. Peki o zaman alın yok. Ben canlandırıyorum hepsini. Evet arkadaşlar. Ama arkadaşlar siz yine de izleyin derim. Yani izleyin derim. Yine de bölümleri izleyin arkadaşlar. Evet. Yani arkadaşlar bölümleri izleyin derim. Evet. Yani arkadaşlar karakterler gerçek ama tabii ben canlandırıyorum. Evet arkadaşlar. Şimdi peki o zaman e, karakterleri nasıl canlandırıyorum ve hangi uygulamadan yapıyorum? İşte bakın az önce CapCut'tan bahsettim değil mi? Şimdi devam edeceğim oradan. Arkadaşlar biliyorsunuz CapCut'ta arka plan özelliği var. Evet arkadaşlar, arka plana kendi karakterimin aynısını ekliyorum. Yani farklı bir karakter. Mesela şimdi iki tane kötü ajan gördünüz değil mi? Mesela böyle ona böyle sesleniyordu. Evet arkadaşlar. Yani işte öyle bir şey vardı. Evet, yani ben CapCut'tan yapıyorum aslında bunları. Yani arkadaşlar aslında birincisi CapCut. İkincisi ne peki? Şimdi size ikincisini açıklayacağım. Arkadaşlar ikincisi, ben karakterleri canlandırırken iki bir söz et. Yani bir iki söz etmiyorum. Sadece bir tane söz ediyorum. O sözü de başka bir söz ediyor. Tabii. Şimdi bakın. Sen ne yapacaksın? Kötü ajan patronum. Şimdi buradayım. Bilmiyorum ama ben yanlış canlandırıyorum ya. Ben kötü ajan sesini canlandırıyorum. Bilmiyorum ama bir şeyler yapacağım. Hadi bakalım, yeni ses hayırlı olsun. Evet. Arkadaşlar yani böyle canlandırıyorum karakterleri aslında. Yani ben karakterleri böyle canlandırırken biraz zorlanıyorum tabii. Evet arkadaşlar. Yani karakterleri biraz canlandırırken zorlanıyorum. İnşallah bir gün param olur da tabii YouTube'da param açılırsa daha böyle kaliteli montajlar yapabilirim. Evet. Adobe, Adobe biliyor musunuz değil mi? Adobe. Adobe. Adobe uygulaması. İşte o uygulamanın bana, o uygulama bana ihtiyacı var. Evet arkadaşlar, benim o uygulamaya ihtiyacım var. Ama parayla yani param yok. İşte param olacak ki alacağım. Sonra arkadaşlar işte yani ben size daha iyi montajlar yapacağım. Yani idare edin. Aslında daha kaliteli yapabilirim ama ee, daha kaliteli yapabilirim ama ben bilmiyorum tabii. Zamanla alışacağım. Nasıl karakteri canlandırıyorsam o montajlara da alışacağım zaten. Evet arkadaşlar, neyse. Şimdi arkadaşlar ikincisi bitti. Arka plan bitti. CapCut bitti. Üç ne? Üçüncüsü, ben sesimi böyle kalınlaştırırken zor kalınlaştırıyorum. Evet arkadaşlar. Çünkü sesimi zor kalınlaştırıyorum ben. Evet, adı üstünde ses yapıyorum yani. Ses yani rol yapıyorum. Evet arkadaşlar. Peki o zaman Peki arkadaşlar, ben bir işim vardı, onu yaptım. Peki arkadaşlar, ben bölümleri çekerken nasıl yapıyorum? Şimdi arkadaşlar bölümleri ben çekerken yani <laughs> özür dilerim, burnu yaptım. Evet arkadaşlar, ben bölümleri çekerken arkadaşlar biraz zorlanıyorum tabii. Evet arkadaşlar, adı üstünde zorlanıyorum yani bölümleri çektiğim zaman. Evet. Yani bu bölümleri çektiğim zaman biraz zorlanıyorum. Biraz kafam dağılıyor. Evet. Yani böyle. Şimdi arkadaşlar. Yani işte böyle çekiyorum bölümleri. Böyle çekiyorum. Evet arkadaşlar. Yani bölümleri böyle çekiyorum. Evet arkadaşlar. Peki dördüncüsü ne? Ee, ben yani işte bilirsiniz. Ee, bir de arkadaşlar sizlere bir haberim var. Artık e, e, Serdar Ajan'ın yeni kıyafeti bu olacak. Evet arkadaşlar, yeni kıyafeti bu. Evet. Bakın böyle kıyafetini açar. Böyle yapar. Şimdi bakın şapka takacağım. Evet. Karanlıkta olsa var ya. Ha. Evet, göz kırptım. Biliyorsunuz. İki, iki kez kırptım. Lan. Alıştım ya iyice. Hemen alıştım göz kırpmaya. Neyse. Şimdi arkadaşlar yani Serdar Ajan'ın montu da var. Kıyafeti de var. Evet. Ve gözlük de var. Ama şu an gözlüğü ben saklıyorum. Zamanı gelince göreceksiniz. Evet. Şimdi arkadaşlar. Tamam, kıyafet bitti. beş bitti. Peki altıncısı ne? Oo, altıncısı en büyüğü. Peki ben e, bu bölümleri çekerken arka planda neler yapıyorum? Evet arkadaşlar. Ben arka planda arkadaşlar aslında e, tamam artık bileceksiniz. Arkadaşlar ben arka planda aslında karakterlerime böyle şöyle yapın diyorum. Ben aslında siz görmüyorsunuz beni ama arkam, arka, arka planda büyük set var. Evet arkadaşlar, büyük set düşünün. Orada büyük set var. Evet arkadaşlar, ben arkadaşlar oradaki sette arkadaşlar onlara şöyle böyle yapın diyorum. Onları kameradan ben çekiyorum. Tabii onlar kendi kendilerini çekmek istedi. Ben de öyle yaptım. Tabii onları kameradan ben çekiyorum ama ben kendime kameraman alacağım tabii. Evet arkadaşlar, yani ben onlara şöyle böyle yapın diyorum. Onlar da yapıyor. Evet arkadaşlar, tabii siz beni göremiyorsunuz. Çünkü ben yokum orada. Ben onlara sadece rol veriyorum. Evet arkadaşlar, onların rolleri belli zaten. Evet, bu arada arkadaşlar Şeytan İkizim yeni çağı bitti ya. Şeytan İkizim arkadaşlar için bir spin-off dizisi yapabilirim. Evet, spin-off dizisi. Evet arkadaşlar, spin-off dizisi nedir biliyor musunuz? Spin-off yani fazladan karakterleri görebileceksiniz. Yani büyük bir evren göreceksiniz. Evet arkadaşlar. Yani şu ajanların doğuşu bitsin de o zaman spin-off dizisine başlarız.
Hatta Serdar Ajan için spin-off dizisi düşünüyorum. Yani bir sürü spin-off dizileri düşünüyorum aslında. Yani arkadaşlar son dizimi ne zaman yapacağım biliyorsunuz? Son dizim iki bin yirmi sekiz. Şu an iki bin yirmi dört ya. iki bin yirmi sekizde son dizi yapacağım. Evet arkadaşlar, sonra artık karakterlerimize elveda diyeceğiz. Evet arkadaşlar. Şu an iki bin yirmi dört ya. Yani elveda diyeceğiz onlara. Bilmiyorum. O zamana kadar yani diziler falan çekeceğim. Arkadaşlar bu ajanların doguşu bitince bakın ben şöyle diyorum. Bence ben artık dizi çekmeyi bırakacağım biraz. Yani ara vereceğim. Hatta benim de dinlenmem lazım zaten. Bakın gözlerimin altı mosmor olmuş. Yani arkadaşlar bölümleri çekerken, bölümleri düşünürken biraz zorlanıyorum. Biraz istirahate ihtiyacım var. İstirahat. İstirahat, istirahat, istirahat. Evet. Ona ihtiyacım var. O yüzden arkadaşlar ben biraz dizilere ara vereceğim. O zaman ne zaman dizilere başlayacağım? Evet. Ne zaman o zaman? O zaman ne zaman? Ne zaman o zaman? O zaman ne zaman? Neyse arkadaşlar şimdi bay bay. Ben bölümleri böyle çekiyorum işte arkadaşlar. Evet. Bay bay arkadaşlar. Bay bay. Bay bay.